Edirne Valiliği iki bin on sekiz yılında Selimiye Camii, Eski Cami, Üç Şerefeli Camii ve Kaleiçi semtindeki konakların da dahil olduğu tarihi konakların ihyası projesini başlattı. Proje çerçevesinde birden fazla mirasçısı olan ve restorasyon konusunda Anıtlar Kurulu'na takılan dört yüz altmış üç adet konak tespit edilirken yüz yirmi üç konaksa metruk olarak belirlenerek restore edilmesi için mülk sahiplerine tebligat gönderildi. Edirne'nin meşhur tava ciğeri dükkanı sahibi ve iş insanı Aydın Doğan, tarihi konakların ihyası projesi çerçevesinde Sabuni Mahallesi'nde yer alan on dokuzuncu yüzyıldan kalma iki bitişik konağı devralarak restorasyon çalışmalarına başladı. Edirne'nin tarihi yapılarının yabana atılmamasını söyleyen Aydın Doğan, yatırımcılara destek çağrısında bulundu. Projeye gönüllü olarak katıldıklarını ifade eden Doğan, otuz sene sonra bizim için onur kaynağı olacak dedi.
Bu Çevre Şehircilik Vakfı'nın bir projesi, Sayın Valimizin destekleriyle. Burada görmüş olduğunuz, arkamızda görmüş olduğunuz konak Osmanlı döneminden bugüne kadar kendini koruyarak gelmiş ama artık ayakta duracak durumda değil. Son otuz yılın Edirne'nin renkli eşraflarından Melahat Hanım. Burada görmüş olduğunuz konağımız iki konak. Biri ayrı, biri ayrı. Biri Metin Bey'in konağı, biri Melahat Hanım'ın konağı. E bunlar tabii yapısal durumlarından dolayı, maddi imkansızlıklardan dolayı terk edilmiş, Çevre Şehircilik Vakfı'na devredilmiş. Çevre Şehircilik Vakfı da bize böyle bir teklifte bulundu. Böyle bir konakla şehre katkınız olmasını ister misiniz? Böyle bir yapının içinde olmak ister misiniz? Böyle bir oluşumun içinde olmak ister misiniz dendi. Biz de kabul ettik. Hani burada tabii ki şunu dipnot olarak düşmemize gerek var mı? Hani sanki zorla dayatılıyormuş gibi bir ibare ve bakış sergileniyor. Öyle bir dayatma diye bir şey yok. Biz sadece kendimiz gönüllü olarak böyle bir yapının içinde, böyle bir yapılaşmanın içinde bizim de bir payımız tuzumuz olsun. Yarın bir gün burada otuz sene sonra geçerken şurada burası Aydın Tava Ciğer tarafından tefriş edildi, düzenlendi denmesi bizim için onur kaynağı olacağı için böyle bir düşünce içerisinde burayı sahiplenme gibi oldu. Burayı yapacağız.
Doğan, konakların içerisindeki Osmanlı döneminden kalma değerli motifler olduğunu belirterek bu motiflerin aslına uygun olarak tekrardan yapılabilmesi için söküldüklerini söyledi.
Yaklaşık buranın resmi süresi Anıtlar Kurulu ve Çevre Şehirciliğin bize vermiş olduğu süre on sekiz ay gibi bir süre. Bu on sekiz aylık sürede biz öyle tahmin ediyoruz ki on beş ay, e, tabii hava koşulları da çok önemli. on beş ayın sonunda burayı halka açmayı ve görsel olarak artık herkesin görebileceği bir boyuta, boyuta getirmeyi düşünüyoruz. on beşinci ayın sonunda büyük bir ihtimal bir terslik olmazsa sizlerin daha net görebileceği bir yapı çıkacak, mimari çıkacak ve zaten e, Çevre Şehirciliğin planı projesi olduğu için her şey aslında uygun restore edilecek.
Şimdi bu bina, burada görmüş olduğunuz binanın hepsi komple yıkılacak ama tarihi bina olduğu için biz tabii parçaları sökerek gidiyoruz. Sökerek gittiğimiz için çok uzun sürüyor. Bu görmüş olduğunuz şimdi içinde e, girdiğimizde daha net göreceğiz. Ahşap oyma işçilikleri var. Tavan süsleme işçilikleri var. İçeride göreceksiniz kalem işçilikleri var. Bunlar hep Osmanlı dönemine ait bugüne kadar gelen e, o günün tarihi sanatını, kentsel, toplumsal bütün figürleri ortaya koyan bir yapı durumu var içeride. Bunların hepsini içeride siz kendiniz girdiğimizde de göreceğiz. E biz bunları ne yapıyoruz şimdi? Hepsini aslına uygun tekrar restore edileceği için hepsini sökerek gidiyoruz. İçeride çok güzel kapıların, mesela o dönemki ahşap oymalı kapılar var. Onların hepsini tekrar en azından bir odamızı buradan topladığımız sağlam parçalarla re, e, revize edip bir odayı orijinal haline getirip sizlere sunmaya çalışacağız. O yüzden yoksa vur kepçeyi bir günde gidecek ama e, kepçeyle değil, biz işte o parçaları toplaya toplaya, tarihi dokusunu toplaya toplaya. Tabii biz bilemiyoruz ama öyle tahmin ediyorum işte bin sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasındaki işte bu e, Osmanlı, özellikle Ahmet Ferit zamanında Lale Devri dediğimiz devirde bu içerideki figürlerin çoğu yapılmış durumda. E zaten girdikçe de göreceğiz, paylaşacağız, beraber paylaşacağız. Konaklar zaten hani nedir? O dönemki kasaba ve şehirleşmelerde ekonomi düzeyi yüksek durumlarda kışlık yani konaklama gibi, adı zaten oradan geliyor. Köşk ve yalılarda daha böyle deniz kenarında ya da su kenarında kurulan yapılar olarak geliyor. Konakların dokuz, on bir, on dört odaya kadar çıkan büyüklükleri var. Bizdeki konak iki konak olduğu için on bir odamız var bizim de. Takdir edersiniz ki o dönemdeki şartlar ve günümüzün koşulları, iki sığınağımız var altta. Sığınaklarda işte o günün şartlarında yaşayan ev sahipleri ahır olarak kullanıyor, soğutma olarak kullanıyor, kiler olarak kullanıyor, mutfak olarak kullanıyor. Zaten işin en zor kısmı da bize zaman ayıracak kısım da kiler dediğimiz, sığınak dediğimiz bodrum kat bizi çok uğraştıracak. Çünkü ne olduğunu görmediğimiz bir durum var ortada. Hepsi örtülmüş, yıkılmış, zamanla tahribata uğramış. Onları şimdi oya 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 onları eski haliyle bırakarak, özellikle temeli eski haline bırakıp devam edeceğiz. E içeride o dönemin işte gene Osmanlı'ya ait hayat dedikleri, yani bizim Türkçe tabiriyle avlu ve bahçe dediğimiz, bugünkü bahçe tabiriyle hayat dediğimiz bahçeleri var. yüz on metrekare ortada bir bahçemiz var. Hayat dedikleri, yani insanların hayat bulduğu bir manasında. Girişlerimiz var. Sofa dediğimiz girişler var. Ee, bizim gene bu, bugünün tarihine antre dediğimiz ya da işte giriş dediğimiz kısımlar, sofalarımız var. Bu sofalar iki tarafta ayrı konak olduğu için iki konak. Tabii biz bu projeyi Çevre Şehircilik tarafından onaylandığı için, onun e, Anıtlar Kurulu tarafından onay gördüğü için biz bu iki konağı tek konak haline getireceğiz. Düzenini bozmadan e, altta işletme geçişi yapılacak, merdiven geçişi yapılacak. İki konağı tek konak olarak nasipse bizim plandaki projemizdeki hayata geçirme şeklimiz, konaklarımız ahşap, yüzde doksan ahşap yapı olduğu için tabii ki takdir ederseniz şimdi sunumda ben olduğum için herkes acaba Ciğerci Aydın burayı Gene bir restoran ya da bir ciğer sektörü ya da benzeri bir restoranta mı çevirecek diye soru işaretleri geliyor ama böyle bir konakta bunu yapamayız, yakarız ortalığı. Çünkü ahşap yüzde doksan ağırlıklı olduğu için en ufacık bir e, yüksek ateşte koruma şansı çok zor olur. Biz de tabii aslında uygun restore edeceğimiz için e, Osmanlı odaları gibi düşünerek on bir oda bir hizmete sokmayı düşünüyoruz burayı. E, butik otel gibi düşünüyoruz. Şehrin merkezinde olduğu için şehrin dinamik yapısını da korumak adına burada böyle bir hizmete sunma açısından böyle bir e, yükün altına girdik biz de. Ve inşallah on beş ay sonra sizleri daha farklı bir şekilde böyle aldığımızda before after yapacağız, hep beraber göreceğiz önce ve sonra olarak. Bence çok başarılı bir çalışma olduğuna inanıyorum. Edirne Çevre Şehirciliğin ve Sayın Valimizin bilmiş olduğu ve onların da kendi yaptırmış olduğu dokuların içindeki mimarlarla çalışmayı tercih ettik. Hani bir sıkıntı olmasın, aslına uygun olsun, her taraf orijinale yakın olsun. İstanbul destekli bir firmayla çalışıyoruz. Onların da bize vermiş olduğu süreç on beş ay bir süreç var. on beş ay sonra inşallah kapılardan içeri girdiğimizde o eski Osmanlı figürlerini, Lale devrinden kalma işte tavan süslemelerini, bizim şu an karton piyer dediğimiz e, granül süslemeleri ve e, ortada gördüğümüz kalem işçiliklerinin hepsini tek tek kapılardaki ahşap oymaların hepsini göreceğiz. Yani ben bunları sizlerle paylaşacağım. Şu an görmüş olduğunuz yapının bu tabii ki ön tarafı, ön tarafa geçtiğimizde göreceğiz. Bu şu an üç boyutlu bitmiş hali bu yapının. Yan taraftaki giriş, ilk konağımızın giriş kapı kısmı bu. Şu an bulunduğumuz bölgenin ben size bir fotoğrafını gösteriyorum. Şu an bulunduğumuz bölgede burası arkadaşlar. Bakın bitmiş hali bu olacak bu binanın. Şuradan bahçeye, hayat dediğimiz bahçe girişine çıkışımız var buradan. Ayrı bir birey çıkışımız var. Bittiğinde sizlerle paylaşacağım. Siz de basında paylaşırsanız tabii. Bunların hepsi görmüş olduğunuz gibi şu arka hayat bahçesine çıkış kısmımız. Yani bunların hepsi gördüğünüz yapı yarın bir gün bu hale gelecek. on beş ay sonra Allah nasip ederse inşallah göreceğiz. Siz de göreceksiniz. Bu halde bizim hani şey gibi düşünün, bir yeşillik, bir tohum attık. on beş ay sonra yeşerecek inşallah. Sizlerle beraber inşallah bunları tekrar paylaşacağız. Çok güzel bir yapı ortaya çıkacağına inanıyorum. Ve bu yapıda da Edirne'ye Aydın Ciğer Gıda Ürünleri olarak bir turizmle küçük bir konaklama. Yani şehrimizin, ülkemizin belli beldelerinde işte Alaçatı, Urla tarzındaki küçük beldeler. Edirne'de de böyle küçük bir işletme ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. İnşallah Rabbim başlanmış iş yarım kalmamıştır derler. İnşallah sonunu hayırlı hep beraber görürüz arkadaşlar.